Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on sekiz on dokuz Nisan yani Salı ve Çarşamba gününden sizler için toplamda on maç tahmininde bulunacağım. Bu maçları değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp bir de bu videomuzda sizlere arkadaşlar kupon önerisinde bulunacağız. Biliyorsunuz ki biz kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızda paylaşıyoruz. Onun dışında YouTube videolarımızda genel boyutta tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarımız oluyor. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar iki maç analiz sıfır bir ekranda görmüş olduğunuz gibi burası bizim Instagram hesabımız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızda katıl butonu görünmüyor. Eğer ki telefonu iOS ise katıl butonu görünmeyebiliyor. YouTube kaynaklı bir sorun e, neticesinde diyelim. E, onun dışında o arkadaşlarımız bizlere buradan ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Veya eğer ki yaptığımız katıl gruplarımızdaki başarıları veya başarısızlıkları da buradan takip edebilirsiniz. Hikaye veya gönderi şeklinde paylaşıyoruz. Veya sorunuz varsa yine iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere sorabilirsiniz. Yine ekranda arkadaşlar topluluk sekmesini sizlere göstermek istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız burayı bilmiyor. Videolarda bahsediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza girdiğiniz zaman, bizim kanalımızı tıkladığınız zaman yukarıda hemen oynatma listesi var arkadaşlar. Hemen sağ tarafında topluluk var. Orayı tıkladığınız zaman biz yeri geliyor burada herkese açık bir şekilde kupon paylaşımlarında bulunuyoruz. Burada zaten eğer ki e, kanalı zaten takip ediyorsanız bu bildirimler otomatikmen gelir. Onun dışında ya da buraya girerek topluluğu tıklayarak yine katıl gruplarımızdaki yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları takip edebilir. Ya da yeri geliyor dediğim gibi herkese açık bir şekilde kupon paylaşımında bulunuyoruz. Katıl gruplarımızda arkadaşlar e, kısaca bilgi vermek istiyorum açıkçası. Genel boyutta değil ama böyle üzerinden geçerek bilgi paylaşımında bulunduktan sonra hızlıca zaten maç tahminlerimize geçeceğiz. Şimdi öncelikle Yıldız Misli grubumuzla başlamak istiyorum. Bizim toplamda üç tane grubumuz var arkadaşlar. Katıl butonu üzerinden veya havale yolu üzerinden aramıza katılım sağlayabileceğiniz üç tane grubumuz var. Yıldız Misli, N B A ve basketbol ve en alt paket futbol grubumuz. Baktığımız zaman Yıldız Misli grubumuzda arkadaşlar tamamen sistemli bir şekilde ilerlemiş olduğumuz bir grup. Yüksek bütçesi olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz bu grup. Bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü biz burada genel boyutta misli vurarak ilerliyoruz arkadaşlar. Yani ben öyle bin iki bin lira atıyorum, beş yüz yedi yüz lira atıyorum şeklinde değerlendiren arkadaşlarımız için önerdiğimiz bir grup. Bu grupta dediğim gibi yıldız taktiğimiz var. Onu uyguluyoruz. Kumbara usulü bir sistemimiz var. Gayet güzel sonuçlarla, güzel başarılarla beraber, serilerle beraber güzel ek gelirler bu grubumuzda elde ediyoruz. Peki Yıldız Misli'de hani açacak olursak, biraz daha anlaşılır şekilde anlatacak olursak üç bin T L bakiyeye göre bin T L atalım diyorum. Tabii ki bakiyesi on bin ve üzeri olan yüzdeleme olarak kendi bakiyesine göre ayarlıyor. bin ve üzeri olan yüzdeleme olarak kendi bakiyesine göre ayarlıyorlar arkadaşlar. Öyle biz atalım buna beş, atalım buna on ya da atalım buna yedi şeklinde önermiyoruz.
Bunun bir anlamı da olmaz. Sistemsiz bir şekilde oynayan, kasa kontrolünü sağlayamayan zaten her zaman kaybeder. Bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Çünkü geliyor arkadaşımız ve gruba yeni katılanlar için mesela örnek veriyorum. Dedin ki buna vur beş. Yani o günde ya seri yapsan bile o gün yatan bir kupon olduğu zaman adamın kasasını batırırsın. Yani bunu yapan kanallar var. Ee, ama onlar algı boyutunda yaptıkları için biz sistemli ilerliyoruz. Biraz daha iddaa psikolojisinin dışında ilerlediğimiz için kumbara usulü bir sistemimiz. Bunu biz getirdik zaten bu mecraya baktığım zaman. Şu anda bütün kanallar kullanmaya başladı açıkçası. Ben üç yıl önce burada ilk videomdan itibaren bu sistemi zaten anlatıyordum. Şimdi gelelim arkadaşlar N B A ve basketbola. Bu arada N B A ve basketbol adına şunu söylemek istiyorum. Artık N B A playoff maçları da başladı. Her gece aktif bir şekilde kombin paylaşımlarımız oluyor. Onun dışında yüksek oranlı tekten paylaşımlarımız da e, maçların durumuna göre oluyor ama kombinler her zaman olacaktır. N B A maçları başladı çünkü. Onun dışında e, playoff maçları e, Euroleague'den vesaire bunlar olacak. Bunları paylaşacağız. Yani bu grubumuzda zaten bizi basketboldaki yaptığımız başarıları birçok kişi biliyor. E, YouTube'da bir numarayız diyebilirim basketbol adına çıkardığımız geçmişteki referansları önümüze sererek konuşuyorum tamamen ve halen de devam ettirdiğimiz performansı e, üzerinden konuşuyorum tamamen. E, bu şekilde bu grubumuzda ilerliyoruz. Bir de şu da çok soruluyor. N B A ve basketbola giren en alt paket futbol grubunda görüyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ve en alt paket futbol grubumuz. Bu grubun bir sistemi yok arkadaşlar. Bu grupta genel boyutta gün içerisinde bir tane ideal kupon önerisinde bulunuyoruz. Yeri geliyor korner kombini olabiliyor. Ee, onun dışında yüksek oranlı önerilerimiz oluyor. Mesela geçtiğimiz arkadaşlar hafta sonu dünya rekorları kırdık. Ondan önceki hafta sonunda on iki tane kombin kupondan dokuz tanesini bu grubumuzda başarıyla tamamladık. Yani geçtiğimiz hafta sonu sadece her kupona yüz lira atarak dört bin T L üzerine çıktık. Yurt içi oynayanlar, yurt dışı oynayanlar da yedi bin üzerine çıktı. Sadece arkadaşlar üç günden bahsediyorum. Onun peşinde pazartesi, salı yine başarıyla devam edip sonra e, tabii ki başarısız olduğumuz dönemler oldu ama bu grubumuzun biz misli bir tercihi yok. Yani bu gruba giren arkadaşlar genel boyutta yüz lira oynayan, yetmiş beş elli lira oynayan arkadaşlarımız, onu da söylemek istiyorum. Kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Evet, ilk mücadelemizle başlayalım. Alanya Galatasaray mücadelesi. Alanya cephesinden baktığımız zaman haftalardır gerçekten istediklerini bulamıyorlar. Bir türlü istedikleri oyunu da sahaya sergileyemiyorlar arkadaşlar. Burada tabii ki karşılarında şampiyonluk En büyük favorilerinden Galatasaray var ve geçtiğimiz haftada Galatasaray müthiş bir üç puanla müthiş moralli bir şekilde yoluna tam gaz devam ediyor. Zor bir mücadele açıkçası baktığımız zaman evet Galatasaray kağıt üzerinde oyun anlamında en sonki mücadeledeki o oyunculardaki hava, o moralle beraber Alanya deplasmanına gelen bir Galatasaray var. Burada açıkçası öncelikle analizsel boyutta değerlendirecek olursak bu maç zaten kağıt üzerinde oyun anlamında Galatasaray'ın en az iki gol bulabilecek kapasite özelliğinin çok yüksek olduğunu zaten söylemek istiyorum. Bir de iddiasal boyutta değerlendireceğiz arkadaşlar ama önceliğimiz tabii ki burada şunu görmek. Ya bu Galatasaray bu maçı kazanacak olsa bile gol yer mi yemez mi? Önemli tercihlerden bir tanesi budur çünkü sebebi şu arkadaşlar, herhangi bir patlama olasılığında avantajlı duruma düşeriz diye söylüyorum bunu. Yoksa burada Galatasaray'ın dediğim gibi kesinlikle yenmesi ve en az iki gol bularak yenmesi, bunlar hep zaten ideal oynanılabilecek, herkes tarafından da zaten yorumlanabilecek bir tercih. O yüzden ben burada şunu önermek istiyorum. Ben Galatasaray yense bile Alanyaspor'dan gol bekliyorum arkadaşlar. Ben burada karşılıklı gol varı ideal tercihten oluşturmak istiyorum. Onun dışında arkadaşlar bu mücadele içinde yüksek oranlı sistem kuponlarınız içinde tek farkla Galatasaray galibiyetini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Handikap sıfır tek farkla Galatasaray galibiyetini yüksek oranlı sistem kuponlarınız için öneriyorum ama ideal tercihim dediğim gibi az önce de saydığım etkenlerden dolayı da karşılıklı gol var olacaktır. Karagümrük Ümraniye ile devam edelim. Şimdi baktığımız zaman Karagümrük, Ümraniye, İstanbul e, aklıma gelmiyor şu anda arkadaşlar da e, Kasımpaşa, Adana Demir. Yani bu mücadeleleri dört hafta, her videomda söylüyorum. dört hafta oyna, üç haftası zaten üst geliyor. Karşılıklı gol var oluyor. Yani bir haftası alt bitiyordur. O yüzden bunu değerlendirirken de zaten basit bir tercihimiz olacak. Bu herkes tarafından düşünülebilir bir tercih olacaktır. Şimdi Karagümrük, Ümraniye. Ümraniye düşüşte evet, Karagümrük biraz daha e, konumuz e, bakımından çok daha rahatlar arkadaşlar ama halen de oynuyorlar. Yani Karagümrük iyi bir futbolu var. Ofansif futbolunda son dönemlerde zaten bize çıkarmış oldukları maçlardaki o sonuçlara bakacak olursak ofansif kalitede ve seyir zevki de yüksek takımlardan bir tanesi. E, Ümraniye burada gol atar mı? Bence bulurlar arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var. Dediğim gibi küme takımları en sonki videomda da söyledim. Her zaman korkulacak takımlardan bir tanesidir. Yani bunu İstanbul mücadelesinde gördük. Biz onu da korner bazında önermiştik arkadaşlar İstanbul mücadelesini. Başakşehir maç sonu iki iddiasal boyutta gelmeyeceğini zaten söylemiştik videomuzda. Şimdi burada da ben Ümraniye'den zaten gol bekliyorum. Gollü de bir maç bekliyoruz. Ama ben karşılıklı gol vara gireceğim. Çünkü dediğim gibi bu maç üç sıfır biter mi? Bak bu taraf bu taraftan da bakacak olursak bir taraf üç sıfırda kazanabilir. Niye? Kırmızı kart da olabilir bu maçta. Bir taraf üç sıfırda kazanabilir. Çünkü Ümraniye yükleneceği için yani Ümraniye'ye üç puan lazım. Burada artık Ümraniye beraberliğe vesaire oynamaz. Burada o yüzden güzel tempolu bir mücadele bence bizleri bekliyor. Karşılıklı gol var. E, bu maçı değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız karşılıklı gol var yazabilir. Oran arttırmak isteyen arkadaşlarımız da hem üst hem karşılıklı gol var seçeneğine yönelebilir arkadaşlar. Peki burada yüksek oranla böyle sistem kuponlarınız için de ben arkadaşlar sizlere Ümraniye Spor e, mücadelesini beraberlik olarak maç sonu sıfır olarak sizlere öneriyorum. Sistem kuponlarınızda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, gelelim Chelsea Real Madrid mücadelesine Şampiyonlar Ligi'nden. Ya arkadaşlar baktığımız zaman Chelsea inanılmaz derecede kötü bir takım ama iddianı şu anda Real Madrid'e açtığı orana baktığım zaman komik. Tabii ki deplasman oynuyor arkadaşlar ama Chelsea e, son dönemlerin çok düşüşte olan bir takımı ama Real Madrid'de karşına alabileceğin bir takım değil. Şampiyonlar Ligi'nde öyle Real Madrid'i de Bayern Münih'i de karşına almak çok zordur. Ya burada arkadaşlar tabii ki avantajlı taraf Real Madrid ama bu maçı bu oranlarla bence iddaa psikolojisi adı altında konuşuyorum. iki olmaz gibime geliyor. Çünkü sıfıra çok daha yatkın gibi duruyor. Bir de şöyle bir tercihim var. Yani tercihten ziyade şöyle bir düşüncem var. Chelsea bu maç arkadaşlar hani elenecek büyük ihtimal. Hani bir aksilik bir mucize olmadığı sürece. Yani elenirken de gol atamayarak mı elenir? Bence hani bu da zor bir ihtimalmiş gibi duruyor. İlk mücadele iki sıfır yenildi. Ben yine burada herhangi bir sürpriz çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. En, yani sıfırı maçın sürpriz değil. O Real Madrid oyun kaynaklı sebebi sıfır bitirebilir. O yüzden bunu da altını çizmek istiyorum. Ee, bu maç karşılıklı gol vara yöneleceğim. Hani bir bir iki bir. bir bir ya da iki bir Real Madrid yener tarzında bir mücadele. Karşılıklı gol varı yine bu mücadele için sizlere öneriyorum ve ayrıca şöyle büyük bir parantez açarak bizim ligler bu hafta içi oynanılacak bizim liglerin on maçın dokuzunun da üst ve karşılıklı gol var geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ya da sekizinin. Yani böyle yüzde doksan oranında hem üst hem karşılıklı gol var geleceğini de düşünüyorum. Böyle bir parantezi açarak söylemek istedim. Napoli Milan'dan devam edelim. Ne dedik? Chelsea mücadelesine arkadaşlar karışmasın. Karşılıklı gol var. İdeal maç sonu sıfırda sistem kuponlara. Bakın Chelsea Real Madrid ideal tercihim karşılıklı gol var. Maç sonu sıfırda sistem kuponlarınız için yer alsın. Napoli Milan arkadaşlar kesinlikle artık Napoli'nin yani bu maça o kadar çok bilendiklerini e, söyleyebilirim ki yani iki maçtır Milan'a kaybediyorlar ve son mücadele izleyen arkadaşlarımız görmüşlerdir. Napoli bence Hani Milan o maçı hak etti diyemem. Gerçekten Napoli biraz da beceri işi arkadaşlar. Biraz da şans işi. Beceriksizliğinden kaynaklı gol bulamadı açıkçası ve bir sıfır yenildiler. Ya burada ben maç sonu bir fantezi aramayacağım arkadaşlar. Çünkü iki sefer, üçüncü seferde artık yani böyle bir Milan'a, o kadar kötü giden bir Milan'a sen iki maçtır yeniliyorsan gerçekten e, bu maçta da yeniliyorsan artık yani farklı bir cepheden bakmamız lazım. Ya maç sonu bir, ben burada fantezi aramayacağım. Onun dışında e, ben buradan Milan'dan bir iki sıfır net bir galibiyet bekliyorum. Handikap e, maç handikapı da sistem kuponlar için öneriyorum. Yani maç sonu bir ve handikapı da sistem kuponları için öneriyorum. E, şimdi ideal kombini bir söyleyeyim salı gününden sizler için arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar Galatasaray mücadelesini e, ideal kombinden Galatasaray mücadelesi karşılıklı gol var. Napoli maç sonu bir. Ee, onun dışında yüksek oranlı bir tane de önermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Burada e, Galatasaray mücadelesi iki ve iki buçuk gol üstü olur. Bak iki ve iki buçuk gol üstü olur. Chelsea karşılıklı gol var. E, yanına da Karagümrük mücadelesi iki buçuk gol üstü olur. Böyle de bir yüksek oranlı kombin önerimiz olsun. Ama ideal tercihimiz neydi? Galatasaray ve e, Napoli'den oluşuyor. Gelelim hemen çarşamba gününe arkadaşlar. Çarşamba gününden çok daha iyi bir fikstür var. E, baktığımız zaman arkadaşlar dört maç e, bizim liglerden oluşuyor ve iki maç da Şampiyonlar Ligi'nden. Şimdi İstanbul-Antalya mücadelesiyle devam edelim. Yani İstanbul evet küme düşme takımları her zaman tehlikelidir. Hele ki son haftalarda bunu zaten yıllardan beri biliyoruz değil mi? Gördüğümüz kadarıyla. Antalya'nın zaten deplasman karnesi sıfır. Ya bu mücadelede baktığımız zaman İstanbul adına, yani İstanbul burada beraberliğe oynamaz. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bunu zaten Başakşehir maçında da bizlere gösterdi. Yani burada tabii ki temkinli bir oyun olacaktır ama üç puana uzanmak isteyecektir İstanbulspor. Ee, daha çok isteyen taraf olacağını düşünüyorum açıkçası. Tabii Antalya'nın da durumu kritik. Yani burada baktığınızda Antalya iki maç daha kaybetse küme adaylarından bir tanesi. Şu anda da öyle de yani çok daha riske girer. Yani zor bir mücadele. Antalya'nın deplasman karnesi sıfır. İstanbul baktığımız zaman kendi evinde evet son maçlarda da arkadaşlar son iki maç Başakşehir ve onun öncesindeki mücadelelerde de bulduğu pozisyonlara ve kaliteli de ayakları var açıkçası. Yani şu hangi maçta hatırlayamadım, Başakşehir öncesi bence net müthiş Kayserispor olabilir arkadaşlar ama yani müthiş e, gol pozisyonlarını e, müthiş bir şekilde değerlendirdiler. Yani böyle sanki İngiltere Premier Ligi maçı izliyorum gibi oldu. Ya burada ben şunu söylemek istiyorum. Ee, yani ben burada arkadaşlar İstanbul ve Antalya mücadelesi için e, Zor bir mücadele dediğim gibi ne açıdan değerlendirebiliriz diye düşünürken şu yönde değerlendireceğim ben. Korner bazında gideceğim. Yine İstanbul'un son dönemlerde şu son üç maçtır zaten korner istatistiksel anlamda yüksek derecede çıkardığını da zaten görüyoruz. Son videomda da söylemiştim. Korner bu maç için benim ideal tercihim olacaktır. sekiz buçuk üzeri korner. Peki onun dışında yüksek orandan da arkadaşlar maç sonu sıfırı yine bu mücadele için sizlere sistem kuponlarınız için öneriyorum. Kayseri Kasımpaşa mücadelesiyle devam edelim. Kayseri kafası rahat ama baktığımız zaman yani Galatasaray deplasmanında e, gerçekten darma duman oldular diyebilirim. Yani onun dışında Kasımpaşa açısından da aynı şeyleri söylemek istiyorum. Adana deplasmanında onlar da Adana gol oldu, yağdı Kasımpaşa'nın üzerine açıkçası söyleyebilirim. Tabii ki burada değerlendirmelerimizi yaparken arkadaşlar ben yine herkesle aynı görüşte olduğum bir tercih olacak. iki buçuk gol üstüne yöneleceğim bu mücadeleden. Yani iki açık oynayan yine iki takımın da galibiyet için kafalarının bir tık daha belki Kayserispor'un rahat olsa da bir tık daha belki Kasımpaşa'da sıkıntılar gözüküyor baktığımız zaman ligdeki puan cetveline. Ama burada iki buçuk gol üstü bence ideal makul seçenek olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ev bir buçuk gol üstü. Yani Kayseri'den ben en az iki gol bekliyorum. Çünkü Galatasaray mücadelesinde kırmızı kart görmeseydi iyi de başlamışlardı maça. Kırmızı kart zaten görmeselerdi o sonuç belki çıkmayabilirdi açıkçası. Bu maçın gidişatı, bunu kimse bilemez tabii ki. Ev bir buçuk üstü de yüksek oranlar, e, yüksek oran arayan arkadaşlarımız için önerimiz olsun. Gelelim Başakşehir Fenerbahçe'ye. Açıkçası yani böyle taraf açısından, gol açısından çok sıkıntılı bir mücadele. Burada ben sizlere arkadaşlar şu tercihte bulunmak istiyorum. iki üç gol bandını bir seksen üç orandan öneriyorum. Onun dışında Onun dışında da sistem kuponlarınız için de handikap sıfır Fenerbahçe tek farkla kazanır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Konya Adana ile devam edelim. İki tane formda son maçlarda, son haftalarda iki formda ekibin karşılaşması. Tabii ki beklenti, herkesin beklentisi karşılıklı gol vardan yana olacaktır. Ben de bu beklentinin geleceğini düşünüyorum ve karşılıklı gol var bu mücadele için ideal tercihim olacak. Onun dışında arkadaşlar ben bu maçta bakın ilk yarı bir bir çıkabilir diye düşünüyorum. Yani ilk yarı bir bir skor çıkabilir de diye düşünüyorum ama ben yine Konya'dan gol geleceğini düşünüyorum. Böyle sistem veya yüksek oranlı kombin kuponlarınız için Konya ilk yarı sıfır buçuk gol üstü, ev sıfır buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bayern Münih Manchester City baktığımız zaman arkadaşlar bu mücadeleye yani açıkçası Bayern Münih son haftalarda müthiş derecede kötü durumda diyebilirim. Hem içsel sorunları nedeniyle City de formda bir takım.
Ya formda bir takım var ama Bayern Münih de hiçbir zaman karşınıza alacak olduğunuz bir takım değil. Ya burada tabii ki maçın gidişatı çok önemli olacaktır. İlk yarıdan eğer ki erken bir gol çıkarsa her şey değişebilir. Bütün planlar değişebilir. Ama burada tabii ki e, biraz daha gerçekçi boyutta City biraz daha yakın duruyor turu geçmeye ama şöyle de bir durum var. Bayern Münih hep Şampiyonlar Ligi'nde bizlere bunu göstermiştir. Böyle gerçekten çok gelmeyecek dediğimiz maçların gelip sürpriz yaratarak tur atladığını birçok kez şahit olduk. Burada ben şunu önermek istemiyorum. Yani karşılıklı gol var, sokaktaki adam da biliyor zaten. Oynamak isteyen oynasın. Karşılıklı gol var. Ben şu tercihten ilerleyeceğim arkadaşlar. Ben bu mücadeleden Bayern Münih'den ilk yarıdan en az bir gol bekliyorum. Yani Bayern Münih'in bu mücadeleden ilk yarıdan bir gol bulacağını düşünüyorum. Her ne kadar sıkıntılı gitse de dediğim gibi Bayern Münih hiçbir zaman karşımıza alınmaz. Yani bu maç için değerlendireceksen ya ikinci yarı daha çok gol olur seçeneğine yöneleceksin ya da ilk yarıdan gelecek olan golü alıp çekileceksin. Çünkü karşılıklı gol var, çerez bir oranı var. Değerlendirmek isteyen değerlendirsin. Bunu burada söylemiyorum. Yani bunu paylaşacak adamlar da var videosal bazda bakınca. Karşılıklı gol var. Yok ya, biz de bilmiyorduk yani. Yani <laughs> demek istediğim o, gelmeyebilir bilmiyorum ama ben de girmem karşılıklı gol vara. Ben Bayern Münih'in ilk yarı atacak olduğu ev sıfır buçuk gol üstünü yüksek orandan hem de ideal tercih olarak öneriyorum. Inter mücadelesiyle devam edelim. Şimdi Inter ne yaptıkları belli olmayan bir takım. Yani bakıyorsun gidiyor Benfica'ya iki atıyor. Kendi evinde yeniliyor Monza'ya. Ya garip bir takım. Benfica açıkçası yani çıkışta olan bir takımdı. Son üç maçtır kayıplar onlarda. Yani Porto'ya yenildiler, peşine geldi Inter'e yenildiler, peşine yine lig maçında hafta sonu yine yenildiler. Tabii ki en sonki maçı yenilmelerindeki büyük etken bu maçı düşünmeleri arkadaşlar. Sonuçta ligde yine şampiyon Benfica olacağını zaten burada bir mucize olmadığı sürece net. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek istiyor. Zor bir maç e, ama ben burada Benfica'nın yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ben burada direkt kornerden yöneleceğim. Yani korner oynayacağım. Bu maçı değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız kornerine yönelsin. Ha onun dışında onun dışında yine ilk mücadeleye benzer bir skor çıkabilir. iki sıfır bir bir ayarında bir skor çıkabilir. O yüzden e, iki üç gol tercihimi de yüksek oranlı önerim olsun sizlere. E, baktığımız zaman on maç tahminimiz bu yönde. Aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz. Sizlere her defasında beğeni, yorum atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Abilerimize, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza. Bizim videolarımızı zaten hep kaliteli arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz izliyor genel boyutta. Bu işin bir garantisinin olmadığını, işin içinde şans olduğunu e, her videomda hemen hemen zaten söylüyorum. Her zaman söylediğim halde bile yine gelip e, ne yazık ki böyle kalpleri böyle mühürlenmiş tipler olur ya, böyle vicdansız tipler. Çünkü biz bu işe vermiş olduğumuz emeği, ödemiş olduğumuz vergileri görmeyip kendi menfaati doğrultusu neyse ve ayrıca başarıları da kıskanarak baka, baktıkları için bu, bu tipler böyle başarısız olmanı beklerler. Bir başarısız ol hemen yazayım ben.
Yani o yüzden bu tiplerle benim zaten işim yok. Ya geliyor buradan gün içerisinde de çıkabiliyor. Onun bunun kanalının ajanı da oluyor bunlar. Yani diğer kanallar bile bakıyorsun burada. Yani garip bir şekilde benle ne alıp veremedikleri var onu da bilmiyorum. Tabii ki şunu da <laughs> söylemek istiyorum. Hani biz demek ki yani birilerinin kanalına çıkarak büyütmedik ya. O yüzden sıkıntıları bizden büyük bir boyutta bu şekilde. Çünkü bizi bu kadar destekleyen arkadaşımız, seven arkadaşlarımız olduğu için e, oradan herhalde kuduruyorlar biraz ki bu şekilde davranıyorlar. E, gruplarıma giriyorlar ajan gibi. E, bunları böyle ifşa edeceğim her videomda ama e, yeri gelecek o zaman zaten o yeri geldiği zaman da patladığım zaman söyleyeceğim bunların hepsini. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.